Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde size çok güzel bir villa tanıtacağım. Ön tarafımız park. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde üç artı bir müstakil bir villa. Ev gerçekten güzel. Şimdi içeriye girdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kaliteli bir villa yapmışlar. Fiyat da çevreye göre makul bir fiyat tutmuşlar. on beş milyon on altı milyon isteniliyor bu çevrede. Burası on üç milyon T L. Pazarlığımız var. Artı takas tekliflerine de açık. Didim içerisinde bir eviniz, arsanız varsa ya da bir aracınız varsa takas tekliflerine de açık arkadaşlar. Ön tarafımız komple park alanı. Aracınızı içeriye dışarıya park edebilirsiniz. üç tane odamız var. Salon, mutfak, malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Araç park yerimiz ve yaya girişimiz aynı kapıdan. Girer girmez sağ tarafta güzel bir havuzumuz var. Gerçekten ev güzel. Oturulabilir, şık bir ev. Ben böyle büyük bir ev istemiyorum. Küçük olsun, temizliği kolay olsun, bahçesi olsun, araç park yeri olsun, havuzu olsun diyorsanız burası aradığınız yer. Otomatik panjurlu tertemiz sıfır bir villa sahibi olabilirsiniz. Fiyatımız da on üç milyon T L dedik. Havuzdaki seramik çok güzel olmuş. Havuz dolu olduğunda çok daha başka gözükür bu seramik. Çok tatlı duruyor arkadaşlar. Araç park yerinin üstünde isterseniz kapattırabilirsiniz. Yan tarafta da gayet güzel bir bahçe alanımız var. Yeşil alan olarak fazla bir alan bırakılmamış. Arka tarafı taşlarla güzel bir süsleme yapmışlar. İstenirse çim de ektirilebilir. Ee, salon ve mutfaktan çıkabileceğimiz bir teras alanımız da burada mevcut. Hemen gösterelim. Şimdi duvarların üstünde çimçit yapmışlar. Güzel olmuş. Burayı normalde yeşil alan olarak bırakacaklarmış ama vazgeçmişler. Böyle bir süsleme yapalım. En azından kimse otla çöple uğraşmasın demişler. Güzel de olmuş. Ben de e, şu anki aklım olsa böyle bir şey yaparım. Çünkü evdeki yeşil alana e, bir kere e, ayak basmadık ve sürekli de uğraşıyoruz. Hala uğraşıyoruz. Çimleri biçtirdim geçen gün. İnsan bulmak da zor bu arada. Ee, ve o çimleri de bakımı ayrı bir dert arkadaşlar. İlaçları gerekiyormuş. İlaçlar olmadan da güzel bir bakım olmuyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu bahçe peyzajı yapan arkadaşlar nedense zaman bulamıyor. Zaten yazın zaman bulamıyorlar. Kışın hiç zaman bulamıyorlar. İnşaat sezonu açıldığı için bir yerlere sürekli bir işe gidiyorlar. Sezonda yoğun geçtiği için bulamıyorlar arkadaşlar. Biraz da zor oluyor ama ister, isterseniz orayı tamamen yeşil alan olarak değerlendirebiliriz. Siz müteahhite söyleyin, o da yaptırır zaten. Böyle giriş tarafında da güzel olmuş. Bak burası da güzel olmuş. Araç park yerinin üstünü istenirse kapattırabilirsiniz dedik. Hemen şöyle eve doğru bir girelim. Girişte güzel bir koridorumuz var. Merdivenler bu arada e, adım attıkça yanan ışıklarla yapmışlar. Çok güzel olmuş. Birazdan göstereceğim. Vestiyer alanını görüyorsunuz. Oturma yerimiz de var. Hemen girişte sol tarafta bir banyo lavabomuz var. Sadece lavabomuz var diyelim. Alt katta zaten oda yok. Gayet güzel bir lavabo yapmışlar değil mi? Şık olmuş bak. Kapı falan çok güzel. Seramikler de güzel. Ayna çok güzel olmuş. Arka fon çok tatlı duruyor. Artema'nın muslukları, e, Vitra'nın gömme rezervuarları kullanılmış. Şu merdivenleri göstereceğiz. Gitme. Şöyle bir yer değiştirelim seninle. Kapıyı da kapatalım. Daha da belli olsun. Merdivenler o kadar şık duruyor ki şurada bir sensör var. Sensöre dokunacağım şimdi.
Burada bir sensör var. Bastığınızda tek tek yukarıya doğru yanıyor. İnerken de yine aynı şekilde yanıyor. Salon mutfağa bakalım. Mutfak tamamen böyle ayrı gibi köşeye alınmış. Tam böyle sevdiğim mutfak tipi. Yazlık bölgelerde bu tip mutfaklar çok daha tercih ediliyor. Çok daha güzel oluyor. Televizyon ünitesi de harika olmuş. Mutfakta araya gizlenmiş. İstenirse yardımcı bir tezgah da buraya yapılabilir. Ben sadece şu konuda bir fikir vermek istedim. Merdiven çünkü geniş tutulmuş burada merdiven. Böyle daracık bir merdiven yok. Merdiven altı lavabo da yapmak istemedikleri için bu tarz bir görüntü ortaya çıkmış. Şimdi burayı böyle kapatıp istenirse güzel bir kitaplık değil mi? Çok şık olmaz mı? Hatta kitaplığın arkasına da gizli bir alan, küçük bir depolama alanı, temizlik malzemelerinin konulacağı bir alan haline getirebilirsiniz. Klima tesisatımız hazır ve böyle güzel bir televizyon sehpamız var. Bunun havada durması da çok güzel biliyor musun? Alt temizlikte şimdi artık robotlar çıktı. Robotlar temizlerken bunlara takılıyor genelde ayaklı olanlara. Bunlar çok daha güzel duruyor. Gayet şık, tertemiz bir salona sahipsiniz. Tavan yüksekliği de ortalama iki seksen iki seksen beş civarında standart yükseklik. Gelelim mutfak kısmına. Çok güzel bir mutfak yapmışlar. Gerçekten harika. Mikrodalga fırın yerimiz, her şeyimiz hazır. Tezgahımız geniş. Gayet güzel bir evyemiz var burada. İstenirse dediğim gibi yardımcı bir tezgah ya da şuraya küçük bir masa bırakılabilir. En azından sohbet etmek için. Hemen yan taraftan da dışarıya çıkabiliyorsunuz. Şöyle köşeden tekrar bir göster. Şunu da gösterelim. Bak burada televizyon ünitesinin arka tarafında küçük küçük aynalar kullanılmış. Bunlar tabii akşam çok daha güzel gözükür. Ve karşılıklı iki cepheye de yine led aydınlatmalar bırakılmış. Ben sadece şunun içerisindeki led aydınlatmaları gün ışığı yaparsak çok daha güzel gözükür diye düşünüyorum. Hani tavandakiler beyaz kalsın. Zaten tavandaki spotlar iki farklı, üç farklı yanıyor diye biliyorum. Bir deneyelim onları. Bak böyle, evet, beyaz yanıyor. Gün ışığına çevriliyor. Gayet güzel. Devam edelim. Merdivenlere bakar mısınız? Böyle bir villada bu kadar geniş, güzel merdiven bulmak, insanı yormayan bir merdiven bulmak çok güzel arkadaşlar. Genelde daha dik oluyor merdivenler ama buradaki eğim çok güzel verilmiş. Üst katta üç adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. İki odamızda da ayrıyetten artı olarak dolap yapılmış. Yani siz bu eve geldiğinizde dolap almak zorunda kalmayacaksınız. Hemen e, yatakları alacaksınız, eşyanızı alıp taşınacaksınız. Gayet güzel bir koridorumuz var. Merdiven boşluğuna iki tane pencere bırakılmış. Otomatik panjur mevcut deyip ilk odaya bakalım. Zeminde laminat kullanılmış. Dolap boydan boya yapılmış. Hatta şurada bir kolon var. Kolonu da gizlemişler bu sayede. Çok da güzel olmuş. Yani burada bir dolap masrafınız olmayacak. Yatağı getirip koyacaksınız, hemen taşınacaksınız. Ya da diğer tarafa yatak getirip konulabilir. Rahatlıkla sığacak alanlarımız var. Artı balkonumuz var.
Küçük de olsa bir balkonumuz var değil mi? Gayet güzel. Güzel balkon, küçük ama güzel. Ve baktığımızda çevrede zaten lüks villalar var. Artık bu bölge e, gelişiyor. Ben bundan dört sene önce, üç sene önce ya da dört sene önce şurada bir villa çekerken buralar bomboştu. Dedim ki o zaman da buradan alın. Buradan arsa alın, kalmayacak dedim. E, geçenlerde yine bir kişi daha o videoyu atmış bana. Çokça atan oluyor onu gördükçe. Hala izleniliyor. Gelelim banyo lavaboya. Bak çok sade ve güzel. Böyle abartılı bir renk yok. Yani seramikler arasında geçiş çıtaları kullanmışlar. E, seramikler birbirine çok uyumlu. Bir taraf e, mavi, bir taraf başka bir renk değil. En azından düzgün, birbirine yakın renkler kullanılmış ki içerisinde olan renkler. Mesela yerdeki seramiğin içerisinde beyaz tonlar var. Duvarda beyaz kullanılmış, içerisinde antrasit renkler var. Parlak zaten, ikisi de gayet güzel duruyor. Lavabolar da ayrıca bir güzellik katmış. Çünkü ahşapla beyaz birbirine yakışıyor. Çamaşır makinesinin yeri burada. Duşakabinin içerisi de gayet geniş. Güzel bir banyo lavabo. Eksik görürsem söylerim. Bu arada müteahhitini de çok sevdiğimiz bir abimiz. Pazarlık konusunda da elimizden geleni yaparız. Burası çocuk odası. Şimdi yatak, dolap rahatlıkla sığar. Zaten çocuğa da yerleştireceğiniz e, odasına yapacağınız dizayn bu olabilir. Bir de çalışma masası oraya yine yerleştirilebilir ya da sol tarafa yerleştirilebilir ya da misafir odası olarak kullanırsınız. Eğer e, küçük bir çocuk yoksa e, misafir odası olarak geniş bir yatak ve bir dolap buraya rahatlıkla sığacaktır deyip hemen şöyle yan tarafa doğru geçelim. Ana yatak odasına gelelim. Şimdi ana yatak odamız çok geniş. Ön cephe ve gayet güzel. Güzel bir ana yatak odamız var. Boydan boya dolap yapmışlar zaten. Yatağın yeri de hazır. Klima tesisatları da yine burada hazır. Artı ebeveyn banyosu da var. Geniş değil mi? Kullanışlı. Bak buraya yatağı koyduk. Hemen şuraya bir tane e, sehpa, iki tane tekli berjer de sığdırabiliriz. Güzel olur. Laminatlar çok şık duruyor bu arada. Gelelim banyo kısmına. Güzel bir banyomuz var. Aşağıdaki e, banyonun aynısını burada da yapmışlar. Bir bütünlükle sağlamış. Rengarenk değil, tertemiz. Birbirine uyumlu güzel bir ev haline getirmişler. Vitranın da gömme rezervuarı var. Ve şu, baksana şuradan. Şuradan bir bak. Koyunlar var, keçiler var. Doğanın içindeyiz değil mi? Gel göster şuradan bir yaklaş. Tabii oralar da arsa bu arada. Seneye büyük ihtimal onlar da yapacak. O koyunların gideceği bir yer kalmayacak artık. Sol taraf ama devlet arazisi. Şöyle bir tam göstersene. Sol taraf devlet arazisi. Hatta orada bir otel projesi de, çünkü denize kadar devam ediyor.
Çobanın yerinde olmak vardı. Ama tabii biz buradaki çobanın yerinde değil, Çorum'daki çobanın yerinde olmak vardı. Şu an dağda çayını demliyor. Mis gibi bir hayat yaşıyor. Gel balkonda gösterelim. Güzel bir balkon var. İlk önce şöyle bir gösterelim. Şuraya ee, istenirse ısı pompası takılabilir. Zaten evde kalorifer sistemi var. Doğalgaz geldiğinde de doğalgazı hemen bağlattırıyorsunuz. Sistem hazır oluyor. Sadece petek taktırıyorsunuz. Sen şöyle alayım, köşeye kadar git. Güneş de açtı. Gayet güzel, tertemiz bir ev gezdik arkadaşlar. Rengi falan çok tatlı. Şu villayı da tanıtmıştık. Hemen şurası. Burası da on beş milyon yedi yüz elli bin T L değil mi? Bakın aramızda sadece bir arsa var. Orası on beş milyon yedi yüz elli bin T L. Burası on üç, on üç milyon T L. Ee, mantıklı olanı gelin bakın alın derim arkadaşlar. Takas teklifini açık, pazarlığımızdan mevcut. Ev gayet güzel. Bence böyle üç dört kişilik bir aileye de yetebilecek bir ev. Böyle geniş geniş bir ev istemiyorsanız, yazlık olarak kullanacaksanız burası bence mantıklı. Ön tarafımız park alanı. Hemen şu evin yanına kadar da e, önümüzde bir yapı olmayacak. O evin yan tarafından da artık iki tane daha arsa var orada. Büyük ihtimal onlar da seneye yapılmış olacak. Tabii bu artık koyunları görmeyeceksiniz ama keşke her gün görsek böyle, değil mi? Çok güzel değil mi mesela? Gelse kapının önüne falan gayet güzel. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde güzel bir villa gezdik.